Esenlikler arkadaşlar. Bugün Timur Elmas Bey'in sponsorluğunda Türk'ün töresine değinmek istiyorum. Sağ olsun Timur Elmas Bey bana destek oldu. Zaten Türk tarihini, kadim Türk kültürünü anlatmak bizim görevimiz. Bu vatanın evlatları olarak zaten bizim ödevimiz. Dolayısıyla biz kadim tarihimizi anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Türk ulusunu eninde sonunda burada Araplara dönüştürmek isteyen bir dünya düzenine sahibiz. Zihnen ve fiziken bu yapılmakta. Açıkça yalan tarihiyle, çeşitli iftiralar ile Türklüğü olduğundan daha aşağı göstermek ile bu iş yürütülüyor. Bunu görüyoruz açıkça ama fazla konuşmak istemiyorum. Yine sıkıntı olabilir. Ee, burada tabii ki verimli topraklarımız, can damara ürün veren her türlü işletmelerimizi biliyorsunuz Araplar satın alıyorlar. Rahatlıkla serbestçe bu işleri yapabiliyorlar. Dolayısıyla e, burada aslında büyük bir dönüşüm faaliyeti yürütülüyor Türkiye'de, e, Türk'ün yurdunda ve Türklüğe, Türkiye dair ne varsa burada aslında bitirilmek isteniyor diyeyim. Fazla da konuşmayayım. Burada elde avuçta sesini çıkarabilen birkaç vatan evladı da bu gidişe dur demek için genellikle internet mecrasından gerçekleri anlatmaya çalışıyorlar. Ben de burada tabii ki bir tarihçi olarak nacizane görevimi yerine getirmeye çalışıyorum. Ve internet mecrasından burada kaynaklara dayanarak büyük Türklüğü, güçlü Türk kültürünü ve gelişmiş kadim Türk inancını size elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Burada oldukça da anlatacağız. Bu ilk ve en önemli görevimizdir. Burada ne kadar çok vatan evladını uyandırırsak, Türklüğe tekrar döndürürsek, Türk ulusunun en büyük önderi Atatürk'ün yoluna burada tekrar sokarsak bizim için, Türklük için bir kârdır. O sebeple ben diğer kavimlerin tarihinden ziyade burada Türk tarihini daha fazla öne çıkarıyorum biliyorsunuz. Anlatıyorum. E öteki kavimlerde de tabii arada bir değiniriz. Ama bu iş burada çok daha önemli. Fakat YouTube beni iyice mimledi. Son yüklediğim iki videoyu daha kaldırdı arkadaşlar. Videolarda tabii Kemalizm'den ve günümüzdeki çeşitli politikalardan filan bahsediyorum. Ee, içimizdeki çeşitli hainlere filan değiniyorum. E, tabii bir de yine belirli kavimler hakkında biraz yorumlar yaptığım için YouTube'da bunları nefret söylemi olarak e, algılamış. E, tabii şikayet edilmiş başta videolar. E, biliyorsunuz beni kimler şikayet eder. Belli gruplar şikayet eder. Özellikle X mecrasında. Bunların şikayeti sonucu o, videolarımı YouTube kaldırdı. Neyse tabii yapacak bir şey yok. Bazı kelimeleri kullanmamaya dikkat edeceğim. Sizin de bu konuda anlayış göstermenizi rica ediyorum. Şimdi tekrar tabii kendi ödevimize dönelim. Ve öncelikle diyelim ki bu coğrafyada Türk'ün tek kurtuluş yolu Kemalizm'dir. Kemalizm nedir? Kemalizm aslında arkadaşlar kadim Türk kültürünün burada günümüze uyarlanmış halidir arkadaşlar. Lamicimi yok. Türklüktür. Türk'ün dirilişidir. Çünkü Türk töreyle dirilir. Töreden uzaklaşırsa çöker. Bu bizim Türk'ün geçmiş biliminin yani tarihinin ortaya koyduğu bir yasadır. Göktürk atalar, Büyük Bilgekağan, Akıllı Tonyukuk, Türk'ün büyük devletini değil mi Ötüken olarak tanımlamış burada. Ötüken aslında bir orman ile simgelenen en büyük Türk devletidir.
Bütün Türkleri bir araya getiren, değil mi? Dünyaya yön veren bir hedef olan Türk devletidir. O zaman öyleydi. Şimdi de temel amaç budur. Türk birliğini kurmak, Ötüken'i tekrar kurmak, dünyaya yön vermek. Dolayısıyla kadim Türk atalarımızın ortaya koyduğu ve Büyük Atatürk'ün de ana amacı olan Ötüken'in üç temeli var. Bir, Türkler birlik olarak yaşamalıdırlar. Türk birliği bir şekilde gerçekleşmelidir. Bugün Türk Birliği demek de yedi Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletler Birliği'ni kurması demektir. Türk Devletler Birliği artık burada gecikmeden kurulmalıdır. Ötüken olmak için birinci temel budur. Tabii ki bunun için bayağı bir yürünecek yol var. E, öncelikle doğudaki Türk devletlerinin bazı bilinçsel temellere atmaları lazım. Kemalist bilince onların da bir şekilde ulaşması lazım. Türklük bilincine de ulaşmaları lazım. Sıkıntı var. Devlet yönetimlerini halletmeleri lazım. Birlik idealine ulaşmaları lazım. Tıpkı bizde olduğu gibi buradaki Arapçılık batağından da kurtulmaları lazım. Daha halledilecek bir sürü yol var ama burada umutsuzluğa da kapılmamak lazım. Zaman her şeyin ilacıdır. Ben tıpkı bizde olduğu gibi onların da bilincinin bir şekilde gelişeceğini ve Türk Birliği konusunda bir yerde, ileride bir zaman bir araya gelip bizim hepimizin Ötüken'de buluşacağına inanıyorum. Dolayısıyla bu birleşme öyle veya böyle bir zaman olacaktır. Dediğim gibi kadim Ötüken töresinin, Türklük töresinin ana birinci amacının birlik olduğunu söyledik. İkincisi, Türk devletini, Türk ilini, Türk kağanlar, ilikler, bugünkü söylemiyle başkanlar yönetmelidir arkadaşlar. Türk devletini Türk kökenli başkanlar yönetmelidir. Kendini Türk bilen başkanlar yönetmelidir. Türklüğe aşık başkanlar yönetmelidir. Eğer böyle olursa gerçekten Türklüğü benimsemiş, Türk töresini benimsemiş ve onu uygulayan başkanlar olursa bu birlik öyle veya böyle zamanla zaten gerçekleşir. Dolayısıyla Arap gibi düşünenler ile bu iş olmaz. Ümmetçilik sevdasına Türk inancından, Türk töresinden, Türk kültürünü dışlayanlar ile bu iş olmaz. Gerçekten Türk'e, Türklüğe aşık olanlar ile, Türkçe düşünenler ile, Türkçü düşünenler ile bu iş olur. Bak Bilgekağan atamız burada ne demiş? Bilgekağan atamız demiş ki kutlu söyleminde Ötüken'i yani Türk devletini Türk oğlu Türk Kağanlar yönetirse devlette bun yok. Hani devlette bunalım yok. Devlette sıkıntı yok, olmaz. Ama bu Türk Kağanlar da devleti Türk töresine göre adaletli yönetmelidirler. Gelişmiş ahlaklı tengricilik ile yüksek fazilete ulaşmış Türk töresine uyan kağanlar burada yönetmelidirler. Arap töresine gönül verenlerle değil kardeşim. Türk töresine gönül veren, üstüne basarak söylüyorum. Tekrar Türk oğlu Türk olan kağanlar yönetmelidirler. Ve Türk töresinin ne olduğunu, geçmişte Türk töresinden uzaklaşıldığı zaman Türk ellerinin, Türk illerinin yani Türk devletlerinin başına neler geldiğini Bilgekağan atamız belirtmiştir değil mi? Ne demiş Bilgekağan atamız kutlu söylevinde?
Orhun yazıtlarında ey Türk, başkasının kültürünü benimseme, başkasının kültürünü din zannedip benimseme demiş. Yoksa ölürsün, yok olursun demiş. Bak bunu büyük Atatürk de biliyordu. Okudu o. Yüz kere Bilgekağan Atası'nın söylediklerini okudu. Kurtuluşu anladı ve devletin yeniden burada Türk töresine göre diriltildiğini ve yeni töre adı altında Türkiye Cumhuriyeti'nde bunların uygulanması gerektiğini bildi. Dolayısıyla Atatürk'ün de Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk töresine göre kurduğu açıktır kardeşim. Burası kesin. Demek ki Türk töresinin temeli nedir? Birlik olacağız. Arap kültüründen kurtulacağız. İnancımız ne olursa olsun. Yani burada ister Müslüman olalım, ister deist olalım, ister ateist olalım, ister tengrici olalım kardeşim. Temelde laik olacağız. Yani dinimizi siyasete karıştırmayacağız. Ekonomiye sokmayacağız. Sosyal hayata bulaştırmayacağız. Başkaları üzerinde güç elde etmek için dinimizi kullanmayacağız. Yani ne yapmayacağız? Dincilik yapmayacağız. Dindar olmak istiyorsak tabii ki olabiliriz. Kendi içimizde dindar olabiliriz. Dininiz sizin zihninizde, içinizde kalacak. Dış hayatta ise Türkçü, Atatürkçü, Kemalist laik olacaksınız. Devlette de bu kafada olan gerçek Türk kökenli başkanlar olmalı. Türk töresine göre yönetilmeli. Dolayısıyla Türk töresinin yönetimdeki birinci temeli, eğer yöneticinin bir inancı yoksa zaten sıkıntı yok. Eğer inancı varsa mutlaka laik olması gerek veya tengrici inancında olması gerek. Bana göre konuşuyorum tabii ki. Zaten tengri inancı da laikliği savunuyor biliyorsunuz. Çokça açıkladım zaten. Çünkü tengricilikte inanç veya din dayatması yoktur. Ama öteki dinlerde vardır açıkça. Bu sebeple diyorum tengricilik. Tengri neydi? Sonsuz boyutta sonsuzluk olan evren veya evrenlerdir. Yaratıcı kapsayıcı Tengri'nin kendisi her şeyi kendinden var ediyor evrende ve sistemi kuruyor burada. Sisteme müdahale etmiyor. Ayrıca dogmatik ve sınırlı çerçeveler de yok. Zamanın ve Türk insanının algısı değiştikçe, geliştikçe tengricilik de zaten gelişiyor, ilerliyor değil mi? Yani evrene, tengriye ve ruha dair yeni kavramlar ile tengricilik de ilerliyor. Bu bapta doğal olarak tengriciliğin tek bir kültürün özelliklerini sanki ibadetmiş gibi dayatan, tabii ki kutsal denilen bir kitabı da yok. E, kitap yoksa hani bazıları der biz nasıl dua etmeyi, ne şekilde ibadet etmeyi yapacağız diyebilen bazı arkadaşlar çıkabilir. Dediğim gibi dogmatik bir kitap olmadığı için kardeşim belli bir şekilde ibadet ritüeli de gerçekleştirmeniz gerekmiyor sizin. İstediğiniz gibi yaratıcı Tengri'ye arada bir alkış edebilirsiniz. Yani Türkçe konuşursak şimdiki Türkçeyle şükredebilirsiniz. Sonuçta Tengricilikte evrensel ve doğal ahlak kuralları vardır. Bu bapta evren, doğa ve canlı varlıklar Tengri'nin parçaları olduğu için her şey aslında birbirine bağlı burada. Eşittir, aynıdır. İşte bu idrak çerçevesinde baktığımız zaman insanların birbirlerine, doğaya ve evrene saygı ve sevgi göstermeleri, adaletli davranmaları gerekiyor. Ancak inanca göre bu idrake sahip olmayan ve temel düzeni bozan insanlar ise evrensel sisteme de karşı geldikleri için Bu dünyadaki kurumsallaşmış bir yapı tarafından, yani Türk'ün töresine göre hakkıyla karşılıklarını vermeleri veya cezalandırılmaları sağlanıyor. Ha, başka türlü de düşünebiliriz. Mesela diyebiliriz ki hani modern bir anlamda nedir bu kurumsallaşmış yapı? Tabii ki genellikle adaletli bir devlet veya uluslararası bir hukuk yargı sistemi. Peki bu düzeni bozma durumları ne oluyor? Bunlar da mesela arkadaşlar yere çöp atmaktan tutun sebepsiz yere bir ağacı kesmeye, suyu kirletmekten tutun insanı öldürmeye kadar, adaletsiz yapmaya kadar bütün evrenin doğal işleyişini bir şekilde bozan hareketler. Eski Türk töresinde de bu olaylar yasaktır zaten. Dolayısıyla eğer bu hareketleri yapan insanlar cezalandırılmazlar ise veya bu durumlar engellenemez ise zaten dünya sisteminde de toplum yapısı bozuluyor ve bir süre sonra çöküyor. Eğer doğaya karşı bir kötülük yapılıyorsa burada ve engellenmiyorsa doğa zaten bir süre sonra karşılığını veriyor. Dolayısıyla bu dünyada yapılan kötülüklerin hesabı mutlaka bir kurum tarafından sorulmalı veya yapılmadan önce engellenecek bir hukuk, yargı sistemi yaratılmalı tengricilikte. Bu da modern bir yorumla zaten e, burada Atatürk'ün temellerini attığı Kemalist sistem ile yönetilen bir devlet oluyor. Aslında bu da Türk'ün töresi. O nedenle bana göre en güzel inanç ve Türk töresine de en uygun inanç burada budur. İnsanlar tabii ki dilediğine inanabilir. Sonuçta layık olduktan sonra. Bu da Türk töresine uyar zaten. Şimdi Türk töresine ve birliğe dönersek ikinci önemli madde Türklük bilincidir arkadaşlar. Türk töresinde Türklük bilinci çok önemlidir. Türklük bilincinin en önemli yönü de Türkçe bilincidir. Çünkü Türk, Türkçe demektir. Tarihi geçmişini, yani geçmiş bilimin bize gösterdiği gerçeklik nedir? Türkler burada Türkçeyi korudukça Türklüklerini korumuşlardır. Ve Türkçeden uzaklaşılınca da Türk olmaktan çıkmışlardır. Bunun birçok örnekleri var değil mi? Ha, Türklüğün, Türklükten uzaklaştığı, töreden uzaklaştığı ve bu, bu yüzden çöküp elli yıl Çinlilere bağlandığı, Çin devletine bağlandığı bir dönemde mesela en önemli konulardan birisi neydi? Türklük bilincinin zayıflaması ve Türk beylerinin, öyle diyor Bilge Kağan'ımız değil mi? Kutlu Söylevinde, yani Orhun yazıtlarında Türk beyleri Türk adını bırakıp Çin adları aldılar. Demek ki Türklük bilincinin, Türkçe bilincinin birinci kuralı budur. Çocuklarımıza Türkçe adlar da koymalıyız. Araplar Türkçe ad koyuyor mu burada kardeşim? Farslar Türkçe adlar koyuyorlar mı? İngilizler Türkçe adlar koyuyorlar mı? Fransızlar Türkçe ad koyuyorlar mı? Ey Türk! Neden sen Türkçe ad koymuyorsun çocuklarına da? Burada Arapçadan, Farsçadan, hatta şimdi yeni moda Fransızcadan vesaire Avrupa dillerinden filan alınmış adlar koyuyorsun. Bu büyük yanlıştır kardeşim. Kurtulmalıyız bu yanlıştan. Öz Türkçe adlara dönün. Çocuklarımıza Türkçe adlar koymalıyız. Enerjisel olarak da önemli. Bilgekağan da bunu söylüyor.
Ta kaç yıl öteden söylüyor. O yüzden Türkçe adlar koyacağız ve Türkçe'ye burada önem vereceğiz. Şimdi bakın, bu Türk Kağanlığından kalan Bengü taşlar, sonsuzluk taşları, yani Orhun abideleri. Onlarda da o kadar gelişmiş bir dil var ki, baktığım zaman o kadar ileri seviyede bir dil var ki, yazılı olarak da ondan çok önceye gitmesi gerektiğini zaten burada baktığım zaman aşağı yukarı Türkologların hepsi düşünüyor. Batı'daki Türkologlar tabii biraz daha yakın bir tarih düşünüyorlar. Yani birkaç yüzyıl ancak geriye götürüyorlar biliyorsunuz. Ama bizim Türkiye'deki Türkologların en büyüklerinden biri. Mesela e, rahmetli olan Kazan asıllı Reşit Rahmeti Arat vardı. O milattan öncesi ilk yıllara kadar gitmesi gerektiğini düşünüp belirtmiş. Yani yazılı edebiyatın, yazılı eserlerin milattan önce beş yüzlere kadar gitmesi gerektiğini belirtiyor. Gerçekten Orhun abidelerindeki dil de gerçekten çok gelişmiş olduğunu ortaya koyuyor. Mesela Orhun abidelerindeki kelimelerin yüzde otuz üçü soyut kavramlara denk geliyor. Değil mi? Ki bu son derece önemli. Birkaç örnek verelim. Mesela kaos gibi soyut bir kavram için kelime var değil mi? Orhun abidelerinde bulgak. Yani bugünkü bulgamak fiilinin eski biçimi değil mi? Bulgamaktan türemiş olan bulga. Tam anlamıyla bu anlama geliyor. Mesela Ahmet Bican Ercilasun Hoca da bir örnek veriyor bu konuda. Uruk sıratmak. Uruk sıratmak tam anlamıyla genocide, yani soykırım demek. Yani ta bin dokuz yüz kırk sekizde çıkan modern dünyada bir tanım ta bak Göktürk döneminde bizim Türklerde varmış. Büyük Atam Bilgekağan diyor ki bu Çinliler diyor kendilerine bu kadar hizmet etmiş. İşte bu hizmetlerini hiç düşünmeden yapmış. Hani bu altı yüz otuz ile altı yüz seksen iki arasında bir tutsaklık dönemi var ya. O tutsaklık döneminden bahsediyor aslında Bilgekağan. O dönemde diyor Türk subayları gitmişler diyor Çin ordusunda diyor işte çalışmışlar. Çin'e çok hizmet etmişler. Kürşat da mesela o Türk subaylarından biriydi değil mi? İşte Atam Bilgekağan diyor ki burada Çinliler diyor bunları düşünmeden bu Türkleri diyor uruk sıratayım tiretmiş. Yani bunların kökünü kurutayım, bunların uruğunu kurutayım denmiş diyor yazıtlarında. Dolayısıyla soykırım anlamıyla tam kelime soyunu kurutmak, işte kökünü kurutmak anlamında böyle bir kavram bile bizim yazıtlarda var. Ve bunun gibi soyut kavramlı başka birçok kelime burada ortaya konuyor anıtlarda. Hemen Altayların kuzeyine uzanan mesela Yenisey yazıtlarında da ki yaklaşık yüz seksen üç tane yazıt var burada. Bu yazıtlarda da çokça soyut kelimelere rastlanıyor. Yani belli ki dil ve yazı Türklerde aslında çoktan oturmuş, çok uzun bir gelişim dönemi ortaya serilmiş ve dediğim gibi çok öncelere dayanan ve bizim de maalesef bulamadığımız burada Türk yazıtları yazılmış Türkler tarafından. Oyma yazı dediğimiz rünik de denilen yazıyı belli ki Türkler de öncesinde yazmışlar. Arkadaşlar aslında Türklerin öncesi Hunların da bu tarz yazı yazdığını biz açıkça Çin kaynaklarından görüyoruz. Ne diyor Çinliler? İşte bu Hunlar diyor arabalarının tekerleklerine bir şeyler çiziktiriyorlardı filan diyorlar değil mi? Burada baktığım zaman mesela kendi kaynaklarında görebiliyoruz. Dolayısıyla Hunlar da açıkça rünik yazmışlar arkadaşlar. Rünik yazı. Burada şunu belirteyim ama işte bu yazılı dönemden çok çok daha öncelerine uzanan Türk dilini analiz etmek için tabii değişik metodlara da başvurmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada mesela iki tarz metot var. Çünkü bizimkiler tahtaları yazdıkları için tahtada günümüze kalmamış.
O coğrafyalarda. O yüzden bakamıyoruz. Yani kaynak olmayınca ne yapıyorsun? Dilin o eski dönemlerine gitmek, onlar hakkında fikir yürütmek kolay olmuyor hiçbir şekilde. O yüzden o yazılı olmayan dönemlerde ne olduğunu, nasıl olduğunu anlamak kolay değil. Yani ne gelişmelerini falan. Adamlar, dil bilimcileri bunun için işte e, neydir? Türkçeyi yeniden kurma diyebileceğimiz bir yol falan e, deniyorlar. Rekonstrüksiyon, yani dilin içindeki e, çeşitli eserlerden işte ve bugün yaşayan lehçelerden, e, kollarından hareketle ne yapıyorlar? Yazılı dönemlerden yani harekette o yazılı olmayan dönemi yeniden tasarlamaya çalışıyorlar. Yeniden kurmak yollardan biri bu oluyor. Bunu zaten e, Sovyet bilim adamları falan çokça şey yapmışlardı, yapmışlardı, denemişlerdi. Değil mi? E, bunun aynısını aslında şeyler de şeyler için de yapılmış mesela. Proto-Indo-Europeanlar için bir sürü hikaye yazmışlar, gramer yazmışlar, metin yazmışlar, sonra da hikaye yazmışlar bunlardan filan o dönemler için. Yani bir sürü bir sürü şeyler yapmışlar aslında baktığımız zaman bu rekonstrüksiyon çalışmalar hakkında. Bizim için de Sovyetler Birliği'nde yapılmış bunlar. Değil mi? Ama tabii burada ikinci yol da var. Ee, özellikle bu komşu dillerden veya Türklerle temasta bulunan, yazılı olan başka kavimlerin dillerine geçmiş olan Türkçe kelimelerden yeniden rekonstrüksiyon yapmak. O kelimeler yoluyla Türk, e, Türkçe kelimeleri, Türklüğü falan ortaya çıkarmak. Neyse şimdi ben burada konuyu biraz dağıttım. Farklı farklı yerlere gittim. Kusura bakmayın, biz Türk töresi diyorduk. Dediğim gibi arkadaşlar, burada Türkçe konuşmak asıl önemli olan. Bak bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Bak İranlılar kendi üstlerine almaya çalışıyorlar değil mi? Mesela Selçuklu'yu. Selçuklu'yu mesela İran kitaplarını okursunuz, bir İran devleti gibi sunuyorlar. Bunlarda da aslında bir yönden haklılar. Çünkü maalesef Selçuklu Hanedanı bir süre sonra hanedan sarayda bile İranice konuşmaya başlamışlar. Değil mi? Şehname'yi benimsemişler. Onun kültürünü benimsemişler. Türkçe isimler bırakıp Farsça isimler almışlar. Fars kültürünü benimsemişler. Devlet düzeninde Fars etkisini yoğun olarak görmekteyiz. Ya bunun örneklerini çokça görüyoruz. O yüzden arkadaşlar Türk töresinin temellerinden biri Türkçeyi korumaktır. Çünkü Türklüğün en temelinde bu vardır. Türkçe konuşmak. Bunun yanında tabii ki Türk töresinde bu arada bayağı bir geç oldu. Fazla olunca izlenmiyor. Toplumun en küçüğünden büyüğüne, devlet yöneticisine kadar adaletli olmak, hırsızlık yapmamak, yolsuzluk yapmamak, birbirini sevmek, Türk töresinin temellerinde olan Türklüğü sevmek, Türk'ün birbirini sevmesi, birbirini ayağa kaldırması. İkinci temel bu. Üçüncü temel ise dediğim gibi birbirlerine adaletsizlik yapmayacak Türkler. Birbirlerini kaldırmaya çalışacaklar. Toplumda hiçbir şekilde adaletsizlik olmaması gerek. Bunun yanında eski Alevilerin dediği gibi eline, beline, diline sahip olmak. Değil mi? Aleviler eski Türk kültürünü şu zor durumlarda, şu ezilmişlik sürecinde bile en çok koruyanlardır aramızda. Bak ben Alevi değilim, Sünni aileden geliyorum. Bazıları sen Alevisin, o yüzden Alevileri övüyorsun falan gibi şeyler söylüyorlar. Ben zaten Sünni bir aileden geliyorum ama tarihçiyim. Gerçekleri biliyoruz.
Burada Alevilerin asıl Türklük kültürünü bir şekilde bu ezilme dönemlerinde, Osmanlı'daki ezilme dönemlerinde bile savunanlar olduğunu biliyoruz. Dediğim gibi mesela bunların ahlaklı yapılarında en temellerinde ne vardı? Eline, diline, benine sahip olmak. Bu aslında kadim Türk töresinin temelinde olan bir şey. Ve Aleviler bunu korumuşlar. Değil mi? Kendi Türk törelerini, Türk inançlarını, Türk kültürlerini bir şekilde korumuşlar. Ve hala da korumaya bir şekilde devam ediyorlar. Genelleme yapıyorum. Burada tabii genelleme. Çünkü onlar üzerine de çokça oyun oynandığı için e, aralarından bazılarının zihinleri bulandırıldı. Tabii ki bunu da biliyoruz ama bizim Anadolu'daki Türkler arasında eski kadim Türk geleneğini en çok koruyanlar onlar olmuşlardır. Türk kültürünü, Türk töresini onlar koruyanlar olmuşlardır. O yüzden onların yaptıklarını, ettiklerini, onlara yapılanları, edilenleri de bilmek, bunlardan ders çıkarmak, değil mi? Bu kadim te- Tengrici Türk töresini savunmak bizim için önemli olandır. Şimdilik bitirelim. Türk'ün töresine devam edeceğiz. Bu birinci bölüm olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.